Roblox şarkısı. Oh, Roblox. Oh, Roblox. Oh, Roblox. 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 Roblox'a Roblox'a gir dene. Oyna güzel mi? Sence? Oyna güzel mi? Sence? Bin tane oyun var, arasından seç birini. Seçemezsen de gir birine. Play Store'da olan bütün oyunlar var içinde. Play Store'da olan bütün oyunlar var içinde. Roblox şarkısı. Roblox şarkısı. Oh hey oh hey. Hey oh hey. Hey oh hey oh hey. Oh hey oh hey. Roblox, Roblox, Rob, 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 Roblox, Roblox, Rob, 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 Roblox, Rob, Roblox, Rob, Roblox, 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 Rob, Roblox, Roblox, you.